Merhaba tekrar arkadaşlar. Şu an hem YouTube hem de Huobi tarafında canlı yayındayız. Ee, söz verdiğimiz üzere raca için bir analiz yapacağız. raca için analiz yapmak gerekirse kısa vadeden uzun vadeye doğru raca ile ilgili bir analiz yapalım. raca, Elon Musk'ın annesinin kurduğu, sahibi olduğu ve birçok yatırımcının içeride olduğu ve çok ciddi paralar kaybettiği inanılmaz bir düşüş yaşayan raca. Yani bu nasıl bir mum yapısı? Yani çok ciddi bir zarar var burada. Yani zararın çıkması için yüz x gerekli. Bu da biraz sıkıntı. Ama biz kısa vadeden orta vadeye doğru bir analiz yapalım. Kısa vade analiz yapmak gerekirse raca üzerinde on sekiz Eylül'den bu yana gelen bir düşen trend yapısı var. Bu yapıda aynı zamanda bir obo. Yani bu obo demek ya şimdi arkadaşlar formasyon yapılarını e, burada A B C varmış, FOMO varmış, bir şey varmış. Bunlar önemsiz. Burada X formasyonu var arkadaşlar. Yapı şu an bir düşen trendde. Trendten satıcılı tepki alıyoruz. Yani trend şu an düşen trend halen çok güçlü. Kırılımında ise çok daha güçlü bir hareket geleceği aşikar. Kısa vadeli hedefleri konuşmak gerekirse düşen trend kırılımı gelirse şayet öncelikle sıfır otuz, ardından sıfır otuz bir buçuk ve kısa vadeli tepede sıfır otuz üç görülme ihtimali yüksek. Bu da yaklaşık yüzde on beşlik bir hareket demek. Şimdi raca için yüzde on beşlik hareket küçük. Bu bir kısa vadeli analiz. Trend kırılımı gelirse işleme girip yüzde on beşi alıp hatta kademeli T P bir, T P iki, T P üç hedeflerini koyup kademeli bir şekilde çıkmak gerekiyor.
Orta vadeli analizine gelecek olursak, raca orta vadeli analizinde şimdi bu yapıyı kaybettik. Bu yapıyı ciddi manada balinası dipleri yükselterek, bu çok güçlü bir yapı, bu çok hoş bir yapı ve balina her tepki aldığında daha güçlü vurduruyordu bu bölgeden. Lakin bunu kaybettikten sonra balina orta vade için bir destek arayışında. Şimdi şu an sıfır yirmi sekiz bölgesinde bir destek oluşturmuşa benziyor. Orta vadeli analizinde yapıda kırılması gereken güçlü dirençleri var. Yapı orta vadede pozitif değil, gayet negatif. Herhangi bir hacim girişi yok. Tahtaya, botlara bırakılmış. Botlar da usul usul şu an satış yapıyor görülüyor. Çünkü çok sert bir yapıda düşen bir yapı. Yani şu bölgenin kaybı bu tahtayı bitirmiş. Yani sıfır otuz altıyı kaybetmememiz gerekiyordu. sıfır otuz altının kaybı gerçekten sıkıntı oluşturdu. Biraz da düzgün çizersek daha anlaşılır olur. Şimdi raca orta vade için olumlu konuşmak için öncelikle sıfır virgül üç sıfır otuz altının üstüne çıkmamız gerekiyor. Bunun üstüne çıktığımızda yapı bullish, boğa, rally adına ne derseniz bu yapıya bürünecek ve ivme çok hızlanacak. İvmenin ilk duracağı nokta ise kırdığı yere göre değişir. Ama şu bölge asıl direnç lokasyondur. Buradan kırdığında kırk üçe çok hızlı gider. Çok çok hızlı gider. Ya bir günde bu mumu atar. Şu otuz altıyı aynı gün içinde kırarsa kırk üçe aynı gün içinde gider. Ama bir yapının orta vadede destek bulması gerekiyor. Şimdi bu desteği nereden bulacak? Kısa vadedeki pardon Kısa vadedeki bu kurduğu düşen trendi yukarı yönlü kırarsa bu yapıyı destek belirlemiş olacak ve buradan aldığı ivme ile beraber günlükteki yapıya hızlı bir şekilde hareket gelecek. Günlükteki yapıya gelecek hareket kıracak, tepki alacak. Bu bölgede yatay hareket, otuz altıya sert hareket kırıp çok hızlı bir devam. Çok hızlı bir şekilde kırk üçe gelecek. Aşağı yönlü bir destek belirtmek Raka'da çok zor. Yapı boş. Yani tabi bu coin tarafına gidip bakmak gerekiyor. Veya M X C tarafına. Yani bu arası çok boş arkadaşlar. Yani şurada bir haftada on dört x yaptığı <laughs> hareket. Bunun altı boş. Yani şu an tahtada beş x, on x, on beş x zararda olabilirsiniz. Ama bu yapının sıfır yirmi yedi buçuğun altında bir gün kapanışı, hatta daha net olalım, kesin olsun, sıfır yirmi beş, sıfır virgül üç sıfır yirmi beşin altında bir gün kapanışı bu arayı yok sayar. Yani makul olmak gerekirse bu yap-, piyasadaki tecrübelerimize dayanarak Raka'nın eğer delist olma gibi bir durumu yoksa yapı için dip bölge burası olma ihtimali çok yüksek. Burası dip bölge olabilir. Alım için uygun olabilir. Hatta şu anki pozitif, yani haftalıktaki bu yapıyı, yani bunun riski alınabilir arkadaşlar. yüzde onluk bir risk alınabilir. Raca ile ilgili an-, alım yaparsak hızlı bir şekilde duyuru yapacağız. Ee, Telegram kanalımızdan, Twitter kanalımızdan takipte kalın. Büyük ihtimalle YouTube'a video yüklenmeden önce bilgisini geçmiş oluruz. Yapı çünkü bunun riski alınabilir arkadaşlar. Delist olacaksa eğer burada parayı kaybederim. Stoplarız pozisyonu. Ama eğer delist olmayacaksa buradan bir anda Raca dönebilir.
Haftalıkta raca için beklentimiz önce kısa ve orta vadelerin hareketlerin bir gelmesi, özellikle orta vadedeki hareketin gelmesi. Orta vadedeki hareket geldikten sonra bir hareket planı yapabiliriz. Bunun için takipte kalın. Uzun vade için bu projeye yatırım yatırıp yapılmayacağını bu sıfır virgül üç sıfır yirmi beşin altına düşüp düşmeyeceği belirleyecek. Takipte kalın. Bu bölge önemli. Çok önemli. sıfır virgül üç sıfır yirmi beş. Bunu unutmayın. Buraya kadar projeyi elinizde tuttuysanız bize göre sıfır virgül üç sıfır yirmi beşin altına stoplu bir şekilde beklemek mantıklı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer bir beğeni atmak isterseniz, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar dileriz.